Su çiçeği virüsü, su çiçeği hastalığını geçirilmesinden sonra vücuttaki duyusal sinir ganglionlarında, sinir kümeciklerinde uzun süre sessiz ve uykuda kalabilir. Çok ileri yaşlarda, daha çok 50 yaşından sonra da zona dediğimiz ağrılı cilt lezyonlarıyla kendini belli eder. Zona herhangi bir sinir kökünün sinirlendirdiği deri bölgesinde deriden kabarık, vesiküllü, yani böyle içinde su dolu keseciklerle karakterize, son derece ağrılı ve yine aynı virüsün yaptığı bir su çiçeği enfeksiyonudur. Zona olduğu zaman tabii önce daha henüz döküntü başlamadan o bölgede hasta yoğun bir ağrı hisseder. Daha sonra bir bakar ki bir tane, iki tane, üç tane cilt döküntüsü oluşmuş. Sonra o döküntüler öyle de kalabilir, daha da büyüyüp geniş bir deri alanında ilgilendirebilir. O zaman tabii böyle bir durumda hemen bir hekime başvurmak ve tedavi şansını aramak gerekir. Hekime gitmek niye önemli zonada? Çünkü bir antiviral tedavi dediğimiz tedavinin erken başlanması zonanın daha sınırlı kalmasına ve çabuk geçmesine neden olur. Su çiçeği enfeksiyonunun kendisini tedavi etmekte kullanmadığımız, gerekmeyen ve çoğu zaman da pahalı bulduğumuz bu antiviral ajanlar zonanın tedavisinde gerek topikal, yani yüzeye sürülmek kaydıyla, gerekse ağızdan alınmak kaydıyla kullanılabilir. Çünkü bu enfeksiyon gerçekten ciddi ağrı yaratan bir enfeksiyondur ve tedavi edilmezse başka vücut bölgelerine de yayılabilir. O yüzden bunun tedavisi önemlidir.